Merhaba, ben Engin Gülkapan. İzmir'in Ödemiş ilçesi Balabanlı Mahallesi'nde topraksız tarım çilek yetiştiriciliğiyle uğraşmaktayım. Kırsal Kalkınmada Uzman Eller Projesi ile bölgemizde ilk topraksız tarım çilek serasını kurdum. Bu yıl ilk yılımız ve hasatımız halen devam etmekte. Yılda yaklaşık, burası 1000 metrekare bir alan. 25.000 fide dikili durumda. Yılda yaklaşık toplam 10 tona yakın çilek hasatımız oldu. Bu tesis Tarım Bakanlığı'nın Uzman Eller, Kırsal Kalkınmada Uzman Eller projesi kapsamında hibe desteğiyle hayata geçirildi. Vermiş oldukları desteklerden dolayı Tarım Bakanlığı'na, İl Tarım'da Kırsal Kalkınma Şube Müdürlüğü'ndeki arkadaşlara hepsine teşekkür ederim. İlçe Tarım'daki arkadaşlara da geldikleri için, ziyaretleri için çok teşekkür ederim.